Yıldırım Bayezid, 1360-1403. Osmanlı Devleti'nin 4. padişahı olup, 1389-1402 yılları arasında tahtta kalmıştır. Osmanlı tarihinin önemli dönüm noktalarına şahit olmuş, hem fetihleri hem de dramatik sona eren hükümdarlığı ile tarihe damgasını vurmuştur. Babası 1. Murat, annesi ise Gülçiçek Hatun'dur. Yıldırım Bayezid, özellikle hızlı ve sert askeri manevralarıyla tanındığı için Ey Yıldırım lakabını almıştır. Onun dönemi, Osmanlı Devleti'nin Balkanlar ve Anadolu'daki gücünü pekiştirdiği, ancak aynı zamanda Ankara Savaşı ile büyük bir sarsıntı geçirdiği bir dönemdir. Gençlik yılları ve tahta çıkışı. Yıldırım Bayezid, 1360 yılında doğmuştur. Genç yaşlarından itibaren babası 1. Murad'ın yanında seferlere katılarak savaş tecrübesi kazandı. Özellikle Balkanlarda yapılan fetihlerde önemli roller üstlendi. 1389 yılında babası 1. Murad'ın Kosova Meydan Muharebesi'nde şehit edilmesinden sonra Osmanlı tahtına geçti. Babasının ani ölümü üzerine, savaşın hemen ardından tahta çıkan Bayezid, Balkanlarda kazanılan zaferi pekiştirerek Osmanlı'nın bölgedeki hakimiyetini sürdürdü. Bayezid'in tahta geçişi hızlı ve kararlı bir şekilde gerçekleşti. Babasının ölümü sonrası, taht üzerinde hak iddia eden kardeşi Yakup Bey'i ortadan kaldırarak olası bir taht mücadelesini önledi. Bu olay, Osmanlı tarihinde ilk kardeş katli olarak bilinir ve Bayezid'in saltanatının başlangıcındaki sertliği gösterir. Balkanlardaki fetihler. Tahta çıktıktan sonra Yıldırım Bayezid, babasının izinden giderek Balkanlardaki Osmanlı genişlemesini sürdürdü. Sırplar, Bulgarlar ve Bizans'a karşı zaferler kazanarak bu bölgelerde Osmanlı hakimiyetini güçlendirdi. Yıldırım Bayezid'in hükümdarlık dönemi boyunca Balkanlardaki en önemli şehirlerden bazıları Osmanlı topraklarına katıldı. 1393 yılında Yıldırım Bayezid, Bulgaristan'ın başkenti Tırnova'yı fethetti ve Bulgar Krallığı'nı Osmanlı Devleti'ne tamamen bağladı. Bu, Balkanlardaki Osmanlı hakimiyetinin önemli bir dönüm noktasıydı. Bulgaristan'ın fethedilmesiyle Osmanlı Devleti Balkanlarda daha güçlü ve kalıcı bir yer edindi. Ayrıca Bizans İmparatorluğu'nu ekonomik ve askeri açıdan zor duruma soktu. Bayezid'in Bizans üzerindeki baskısı giderek arttı ve 1394 yılında İstanbul'u kuşattı. Bu kuşatma, Bizans İmparatorluğu'nu ciddi anlamda zorladı. İstanbul henüz Osmanlı kontrolüne girmemiş olsa da kuşatma, Bizans'ın Osmanlı'ya bağımlılığını artırdı ve Osmanlı Devleti'nin gücünü Avrupa'ya gösterdi. Kuşatma sırasında Bizans, Batı Avrupa'dan yardım istemek zorunda kaldı. Niğbolu Zaferi, 1396.
Yıldırım Bayezid'in en büyük askeri zaferlerinden biri, 1396 yılında kazanılan Niğbolu Savaşı'dır. Bu savaş, Osmanlı Devleti ile Avrupa'nın çeşitli devletleri tarafından oluşturulan Haçlı Ordusu arasında gerçekleşmiştir. Macaristan Kralı Sigismund liderliğindeki Haçlı Ordusu, Osmanlı'yı Balkanlardan çıkarmak amacıyla büyük bir sefer düzenledi. Ancak Yıldırım Bayezid, ordusuyla Niğbolu Kalesi önünde Haçlıları büyük bir bozguna uğrattı. Niğbolu Zaferi, Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki gücünü pekiştiren bir zafer olarak tarihe geçti. Bu zafer sonrası, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşti ve Avrupa devletleri, Osmanlı'yı ciddi bir tehdit olarak görmeye başladı. Yıldırım Bayezid, bu zaferin ardından Batı'da İslam'ın kılıcı olarak anılmaya başlandı. Ayrıca bu zafer, Avrupa'dan gelebilecek ciddi bir tehdidi ortadan kaldırdığı için Osmanlı Devleti'ne rahat bir nefes aldırdı. Anadolu'da güçlenme ve birlik politikası. Yıldırım Bayezid, sadece Balkanlarda değil, Anadolu'da da Osmanlı Devleti'nin gücünü artırmak ve birliği sağlamak için çeşitli fetihler ve hamleler yaptı. Anadolu'daki Türk beyliklerini Osmanlı Devleti'ne bağlama politikası izleyen Bayezid, bu beyliklerin bağımsızlığını ortadan kaldırarak Anadolu'da Osmanlı hakimiyetini genişletmeye çalıştı. Bu süreçte Karamanoğulları, Candaroğulları ve Aydınoğulları gibi güçlü Anadolu beylikleriyle mücadele etti. 1390 yılında Karesioğulları Beyliğini topraklarına kattı. 1391 yılında Aydınoğulları ve Menteşeoğulları beylikleri de Osmanlı Devleti'ne bağlandı. Bayezid'in en büyük başarılarından biri, 1392'de Karamanoğulları Beyliğini mağlup etmesiydi. Karamanoğulları, Anadolu'da Osmanlı Devleti'ne karşı en büyük tehditlerden biriydi ve bu zafer, Osmanlı'nın Anadolu'daki birliğini güçlendirdi. Bayezid, Anadolu'da sadece askeri fetihlerle değil, aynı zamanda timar sistemi gibi idari düzenlemelerle de devletin gücünü pekiştirdi. Timar sistemiyle Osmanlı toprak düzeni, vergi ve asker toplama düzeni geliştirilmiş, Osmanlı ordusunun lojistik yapısı güçlendirilmiştir. İstanbul'un ilk kuşatması ve Anadolu Hisarı'nın inşası. Yıldırım Bayezid, Bizans İmparatorluğu'nun Osmanlı Devleti'ne bağımlılığını artırmak ve İstanbul'u fethetmek için önemli adımlar attı. 1394 yılında İstanbul'u kuşatma altına aldı. Bu kuşatma uzun süre devam etti. Ancak Yıldırım Bayezid, şehri ele geçiremeden Haçlı seferleri nedeniyle kuşatmayı kaldırmak zorunda kaldı. İstanbul'un fethedilmesi amacıyla Yıldırım Bayezid, Boğaz'ın kontrolünü sağlamak için 1395 yılında Anadolu Hisarı'nı inşa ettirdi. Bu kale, Osmanlı Devleti'nin İstanbul'u kuşatma planlarının önemli bir parçasıydı ve Boğaz'daki deniz trafiğini kontrol etmek için stratejik bir nokta olarak kullanıldı. Ankara Savaşı ve Çöküş.
Yıldırım Bayezid'in hükümdarlığının en dramatik dönüm noktası, 1402 yılında Ankara Savaşı'nda Timur'a karşı aldığı yenilgidir. Timur, Orta Asya'dan gelen büyük bir imparatorluk kurucusuydu ve Anadolu'ya sefer düzenleyerek Yıldırım Bayezid'e meydan okudu. Timur ve Yıldırım Bayezid arasındaki rekabet, Anadolu'daki Türk beyliklerinin Osmanlı'ya karşı Timur'un yanında yer almasıyla daha da karmaşık hale geldi. Ankara Savaşı, 28 Temmuz 1402 tarihinde gerçekleşti ve Osmanlı ordusu Timur'un ordusu karşısında ağır bir yenilgi aldı. Bu savaşın en önemli nedenlerinden biri, Timur'un Anadolu'daki Türk beyliklerinin desteğini almasıydı. Osmanlı ordusu, Timur'un savaş taktiklerine karşı etkili bir savunma gösteremedi ve Yıldırım Bayezid savaşın sonunda esir düştü. Bu yenilgi, Osmanlı Devleti için büyük bir felaket oldu. Ankara Savaşı sonrasında Yıldırım Bayezid, Timur'un esiri olarak Anadolu'da dolaştırıldı ve 1403 yılında esaret altında öldü. Onun ölümü, Osmanlı Devleti'nde büyük bir kargaşaya yol açtı ve Fetret Devri olarak bilinen iç savaş dönemi başladı. Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında taht kavgaları başladı ve bu durum Osmanlı Devleti'ni birkaç yıl boyunca zayıflattı. Değerlendirme. Yıldırım Bayezid, Osmanlı tarihinin hem büyük başarılar kazanan hem de dramatik bir şekilde yenilgiye uğrayan bir padişahı olarak tanınır. Balkanlarda elde ettiği zaferler ve Anadolu'da kurduğu birlik, Osmanlı Devleti'ni güçlü bir imparatorluk haline getirmiştir. Niğbolu Zaferi gibi büyük başarıları, Batı Avrupa'da Osmanlı korkusunu artırmış ve İslam dünyasında Bayezid'e büyük saygı kazandırmıştır. İzlediğiniz için teşekkürler.